Türkiye'nin ilk ve tek sosyal yaşam kanalı Uçan Kuş T V'den herkese iyi akşamlar. Bu akşam terazi dolunayının yansımalarını ve gökyüzü enerjilerini sizlerle paylaşacağım. Türkiye'nin en önemli isimlerinden başarılı iletişim ve marka danışmanı sevgili arkadaşım Banu Noyan bizlerle birlikte. Onunla meslek sırlarını, ünlüler dünyasında merak edilenleri konuşacağız. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyi ki davet ettin.
Güzel akrep kadını, başarılı Amazon benim gözümde.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ee, erkekler dünyasının hakim olduğu bir alanda pek çok ilke imza atmış bir hanımefendi.
Kılıçla savaşıyorum. Evet.
Aynen öyle.
Evet, gerçekten öyle. Bu bir tercih tabii. Ee, yıllar öncesinde eğer ilk e, karar verdiğimde meslek hayatıma, eğitimimi aldığım gibi pedagog olsaydım devam edecektim. Sakin, sessiz bir hayatım olacaktı. <laughs> Ama öyle olmadı. Tercihlerim de öyle olmadı. Ve işte bugüne geldik. yirmi beş yıllık bir çalışma hayatı.
İyi ki de olmuş.
Evet, e, iyi ki de olmuş, evet. Ya ben buyum çünkü. Yani insanı zorla, evet.
Sen bir akrep kadınısın. Mars'ın e, dinamizmini mutlaka ruhunda taşıdığını, yaptığın işte de ortaya koyuyorsun. Peki e, ünlülerle çalışmak eminim ki çok kolay değil. E, seni en çok mutlu eden ve en çok zorlayan, en çok tanıklık ettiğin konular neler diye sormak istiyorum sana.
E, şimdi tabii çok keyifli bir iş yapıyor gibi gözüküyoruz. İnsanlar bize çok eğleniyorsunuz diyorlar. Ben hiçbir yaptığımız işte eğlenmiyorum. E, önce onu bir söyleyelim.
Bunun altını çizelim.
Bu çok önemli.
Evet, çok önemli.
Çünkü e, evet, bir konser yapıyoruz, defile yapıyoruz, lansman yapıyoruz, görüntüde izleyenleri eğlendirmek için yapıyoruz. Ve fakat yapanlar eğlenmiyor. Son derece e, heyecanlı, stresli, e, son konuğumuz mekandan ayrılana kadar bitmeyen bir senfoni bizim için. Son konuğumuz ayrıldıktan sonra bizim için biter gibi gözükür. Ondan sonra da işin basın hareketi başlar.
Değil mi?
Onun için de yani hiç huzurlu, keyifli, eğlenceli bir iş yaptığımı söyleyemeyeceğim. Ama bunu seviyorum. Yani bu adrenalin beni, beni evet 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 sorumluluk almayı seviyorum.
Sorumluluk almayı seviyorsun.
Bu adrenalin beni e, hayatta tutuyor. Enerji veriyor. Her gün başka bir enerjiyle kalkıyoruz. E, rutini sevmiyorum. Rutini sevmediğim için belki de meslek olarak bunu seçtim. E, bugün işte seninleyim. Yarın başka bir dünyanın içerisindeyim. Öbür gün defile yapıyorum. Bambaşka bir enerji. E, bu hareket beni çok mutlu ediyor. Tek mutsuz olduğum tarafı da söylersem samimiyetsizliği sevmiyorum tabii. Ben maalesef çok samimiyetsiz görüyorum. Ee, bugün kavga ettiğin, birbirine hakaret ettiğin insanla yarın hiçbir şey olmamış gibi nasıl hayatına devam ediyorsun? Çok acayip bir şey. Allah bana böyle bir imkan verseydi, böyle bir beceri yapabilme imkanı verseydi diyorum. Şu anda yalılarda oturuyordum herhalde.
Değil mi?
Gerçekten öyle. Yani bu samimiyetsizlik tuhaf.
Bu karakter meselesi değil mi sevgili Banu?
Yapı meselesi, evet, evet, evet. Yani çok acayip bir şey. Yani insanın e, hiçbir şey olmamış gibi Devam etmesi hayatına çok acayip. Halbuki nasıl olabilir ki insanların prensipleri, duruşları, kendine karşı sorumlulukları olur. Bu samimiyetsizlik biraz beni üzüyor sektördeki. Onun haricinde işimi aşkla yapıyorum tabii.
Çok önemli ama bu sektörde maalesef bu samimiyetsizlik ve maskeler e, diğer alanlara göre biraz daha fazla. Burada canım cicim, Şenaycım, Banucum deyip kapıyı döndüğün anda bambaşka şeyler söylenebiliyor.
Evet. Evet. Yani bunu anlamam mümkün değil. Ya ben seni çok seviyorum, seni çok takdir ediyorum. Ee, bugün bunu söylüyorum, yarın arkamı dönüyorum, bırak Allah aşkına diyorum. Yani bu korkunç bir şey yani. Bunu şu anda böyle laf olsun diye bile söylerken tüylerim diken diken oluyor.
Gerçekten öyle.
Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Ya bir insan bir insanı sevmek zorunda değil.
E, kesinlikle.
Ama sevmek, seviyor gibi görünmek zorunda hiç değil.
Sevmek çok zor bir iş aslında.
Evet, öyle görünmek de zorunda değilsin.
Yani yaptığın işi sevmek, bir insanı sevmek, herhangi bir şeyi sevmek, sevmek gerçekten Hazreti Mevlana'nın söylemindeki gibi e, cesur kalplerin işi.
Çok güzel. Sevgi de olursa ballı kaymak. Evet.
Ama maalesef ikiyüzlülükler e, tabii bu e, Venüs geçişiyle iki bin on birden bu yana daha da ortaya çıktı. İnsanlar e, zannettikleriyle sadece kendilerini mükemmel sayarak e, başkalarından ne koparırsam kârdır ilkesiyle ilerleyip meslek hayatlarına da aşka da zarar verdiler. Şimdi de aşksızlıktan ve işle ilgili konularda sürekli serzenişlerden bahsediyorlar, değil mi?
Bulunuyorlar. Evet, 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 evet.
Peki e, işinin en çok keyif aldığın veya çalışmaktan en çok e, mutlu olduğun insanlar, kişiler kimler desem söylesen ayıp olur mu?
Ortalık karışsa.
<laughs>
<laughs> Ee, şimdi tabii bir kere ben sorumluluk sahibi insan seviyorum. Hangi işi yaparsa yapsın. Yani bizim işimizin dekorasyon tarafı da var. İşte teknik tarafı da var. Biz bir iş yapabilmek için birçok çözüm ortağıyla beraber çalışıyoruz. Hı hı. Bir kere herkes işini düzgün yaparsa hiçbir sorun olmaz. Gelen celebrity için diyorsak, kimleri tercih ediyorsun çalışmakta diye. Ee, ben bu konuda biraz şanslıyım herhalde. Çünkü çok mutsuz olduğum kişiler olmadı. Yani baktığında Türkiye'deki bütün starlarla neredeyse çalıştım. E, ve hiçbiri e, beni mutsuz etmedi. Bu biraz herhalde kişinin kendiyle de alakalı, kendi duruşuyla da alakalı.
Muhakkak.
Hani beni yoran, çok yoran, çok üzen, aman Allah'ım bir daha şeytan görsün yüzünü dediğimiz e, isim söylemek isterdim ve gerçekten de olsa söylerdim ama yok. E, hepsiyle gayet düzgün, gayet mesafeli. Zaten işimizi yapıyoruz. Ben e, özel hayatımda genelde çalışma arkadaşlarımdan arkadaş seçmediğim için, e, bunu özellikle yirmi beş yılın prensibi olarak kabul ettiğim için geçmişimden bugüne e, sanıyorum daha e, mesafeli, daha düzgün işimizi yapıyoruz, vedalaşıyoruz, ayrılıyoruz iyi dileklerle. E, yeniden bir iş olduğunda tekrar buluşuyoruz. E, iş hayatıyla özeli karıştırdığın zaman e, hep söylediğim bir şey var. Laubalilikle samimiyet arasındaki dengeyi kuramadığınızda sıkıntı oluyor.
Ee, o samimiyetle e, laubalilik arası öyle ince bir denge ki çünkü.
Kesinlikle. Çok.
Yani onu kaçırdığın anda iş başka boyuta geliyor. Yani o benim arkadaşım nasılsa diye başlamamalı bir cümle. O benim arkadaşım nasılsa ama bir de profesyonel diye bakmak lazım.
Tabii.
Şimdi sen benim profesyonel olduğumu unutursan, ben senin profesyonel olduğunu unutursam birbirimize bir faydamız olmayacak. Ee, hem arkadaşız hem profesyoneliz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla da birbirimizin haklarını, menfaatlerini, e, belki de yönlendirmelerimizle e, koruyor olmamız lazım. Ya sen benim arkadaşımsın, aşk olsun diye başlayan bir cümle bana son derece maalesef sevimsiz geliyor.
Çok zor. Yani işinin bu kısmı şimdi sen konuştukça e, aklımda yaşadığım şeyler canlanıyor. Nasıl olsa arkadaşımsın. Şimdi o e, laubalilik ve samimiyet hakikaten çok e, ince bir e, sınır.
İnce bir sınır.
Kıramayıp bir kere evet diyorsun. İyi niyetinden dolayı söylüyorsun. İş yaptığın, profesyonel iş yaptığın kişiyle. E bu sefer o duyuluyor. Fısıltı gazetesi sen de çok iyi biliyorsun ki çok iyi çalışıyor. Nasıl olsa Şenay kıramaz.
Tabii.
Ona geliyor. O zaman o arkadaşlık ilişkisi senin tüm profesyonel hayatını alt üst edebiliyor.
Maalesef öyle.
Peki dünyadaki e, sisteme baktığımızda onların P R ve marka danışmanlarıyla bizim çalışma sistemimiz arasında ne gibi farklar var?
Çok şahane bir soru bu. Ee, aslında bir dokun bin ah işit sorusu benim için. Şimdi ben dünyayı çok dolaşan biriyim. Ee, kendi mesleğimi çok araştıran biriyim. Çok okuyan biriyim. Ben zaten o çok okuyan birinin üstüne çarpı on çok okuyan biriyim. Ee, bu arada işte on gün önce doktor unvanını aldım.
Tebrik ediyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, mesleğimde çok mersi.
Hayırlı uğurlu olsun. Şahane.
Ee, hani bu yaşta ne gerek vardı belki baktığında.
Olur mu?
Hani Banu Noyan'sın sen, bunca yıldır varsın.
Öğrenmenin hiçbir e, yaşı yok.
Evet.
Kendini geliştirebilen, amatör ruhunu koruyanlar profesyonellikte çok daha iyi noktalara gelir. Canı gönülden tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu unvanı da alma sebebim aslında e, her dünyayı dolaştığımda kendimizde gördüğümüz eksikler. Ben tabii çok geriden geldiğimizi görüyorum. Yani biz organizasyon yapıyoruz, bana göre organizasyon yapmıyoruz. Biz iletişim yapıyoruz, bana göre iletişim yapmıyoruz. Yani dünyada örneklerini gördüğün zaman, özellikle ben koreograf olduğum için defile koreografı, e, dünyanın birçok yerinde tabii defileleri, moda gösterilerini seyrediyorum. İşte müzikallerine gidiyorum. Ee, organizasyonlarıma hep bir şeyler almaya çalışıyorum. Çünkü gezmeden, görmeden bir şey üretmen çok mümkün değil. Çok üzülüyorum ben, çok mutsuz dönüyorum. Bu anlamda çok mutsuz dönüyorum.
Değil mi?
Kaç yıl geriden geliyoruz? Her şeyde, yani bizim sektörle alakalı Teknik olarak da, e, prensipler olarak da, duruşlar olarak da, bakışlar olarak da çok geriden geliyoruz. Yani e, orada bir selebritinin beş tane çalıştığı isim var. Menajerlerinin bile branşları farklı. E, herkes birbirinin sorumluluk alanına saygı duyuyor. Kimse kimseye müdahil olmuyor. Herkes doğru toplantılarda doğru bilgilerle paylaşıyorlar. Burada ben yaptım oldu, sen yaptın oldu. Böyle böyle devam ediyor. Bu çok talihsiz bir şey. Az önce seninle kuliste de sohbet ettik ya. Yani e, sen bir markasın e, ve bunu harcamak, bitirmek kimsenin haddi değil. Bu yaşa kadar yaptığın emek bir insanın kendi şahsi sorumsuzlukları yüzünden bitemez, harcanamaz. Bu çok riskli bir şey ve insanlar bunu anlamıyorlar.
Çok.
Yani bunu anlamamayı ben anlamıyorum. Yani nasıl olabilir?
Ben de anlamıyorum.
Sen, ben şimdi senin sorumluluğunu taşıyorum ve bunu laf olsun diye taşıyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya senin kariyerin, kariyerinde benim bir imzam olacaksa eğer bunun A'dan Z'ye sorumluluğunu alıyor olmam lazım.
Olamaz. Olmamalı.
Ya işte dedin ya sen e, gün veriyor gününü unutuyor. Ya olabilir mi böyle bir şey?
Evet.
Yani bunu tahayyül edemiyorum.
Olamaz.
E, ne demek gün verip kimin ne hakkı var ki senin kariyerine bu zararı vermeye? Sen bunu kolay mı yaptın?
Aynen öyle.
Bugüne kolay mı geldin? Bugüne kadar senin ismini bilen insanlar seni havadan inme duymadılar ki. Eğitimin, hayatın, yaşadıkların, olumlu olumsuz çektiklerin, gözyaşların. Ya bunlar bu kadar kolay olmasa gerek. Ama çok kolay. Yani ben yapıyorum diyor, ben menajerim diyor mesela.
Maalesef.
Peki dahli, peki sen bu menajerle menajer olduğunu farz edelim. Sen bu konuya dahil olabilmen için aldığın eğitim var mı? Ne tecrüben var? Yani uçak bileti ayarlamak menajerlik değildir ki. Yani çanta taşımak menajerlik değildir ki. Ne biliyorsun?
Ne biliyorsun.
Yani bir platformda nasıl temsil ediyorsun? Ben bilmiyorum yani. Ben bu işi yapıyorum ama e, bu işin tam ortasında mesela neden menajerlik yapmıyorum? Ben sadece booking alıyorum ajansımda.
Hı hı.
Yani organizasyon ve iletişimin dışında bizi menajer diye adlandırıyorlar ama menajer falan değilim. Asla menajer olmadım.
Evet, onun altını çizelim.
Booking yapıyorum. Booking de ne? Satış haklarını alıyorsun. Menajerlik başka bir şey.
Bir şey.
Menajerlik senin saçın, senin başın, senin iletişimin, senin her şeyin. Bu başka bir şey. Ben sadece senin satışını alıyorum. Yani senin saçın, başın vesairen beni ilgilendirmiyor. Ben böyle bir sorumlulukları almıyorum. Ben senin satışından yani e, pazarlama direktörün oluyorum bir kurumdaki.
Aynen öyle.
Hani bir kurumdaki bunun adını nedir diye e, gençler de yeni meslektaşlar da seyrediyorsa ben senin pazarlama direktörün oluyorum.
Hı hı.
O kadar. Pazarlama direktörün de senin ne renk ceket giydiğin, saçının ne olduğuyla ilgilenmez. Onunla ilgilenecek başka profesyoneller olmalı. Ben sadece booking'ini alıyorum ve satışını yapıyorum.
Sadece para pul ve e, o dönemki o organizasyonla ilgili konuşuyoruz. Yetki alanlarımı bu kadar sınırlıyorum. Şimdi bir insanın, bir kurumun bu kadar büyük yetkisi olamaz zaten. Olamaz. Yani biri senin hem saçınla, hem stylinginle, hem kariyerinle, hem basın ilişkilerinle ilgilenemez. Zaten böyle bir şey yok. Senin basın ilişkilerinle başka biri ilgileniyor. Ben senin basın ilişkilerinle ilgileniyorsam ben ilgileniyorumdur. Artık o benim sorumluluğumdadır. Saçınla, başınla vesairenle daha onlarca sayarım. Bir checklist yaparım ki sen bile dersin ki vay be, hakikaten bir celebrity yönetimi ne kadar zor.
Kesinlikle.
Yani hiç kolay bir şey değil ama herkes kolay işte. Yani bizim camiada her şey kolay yani.
Dün bir e, etkinliğe katıldık Banu'cum. E, bir üniversitenin söyleşisiydi. İşte astroloji ve spor üzerine. Gittik. E, organizasyon dedin ya, hakikaten çok sevmek lazım. Hangi meslek olursa olsun. Mikrofonlar çalışmıyor.
Oo.
Şimdi bir baktım, o üniversite öğrencileri orada bizi bekliyor. Bir an ben de e, boğaya aslan olarak işime aşık biriyim. E, söz verdiysem hep tutmaya gayret ederim ve aynı şekilde de karşılık beklerim.
Doğal olarak.
Şenay dedim, kalk git. Yanımda e, milli sporcumuz da vardı. Şöyle bir bakıştık, gençlere baktım. Dedim ki bu çocukları ben burada mağdur edemem. Ama e, o organizasyonu yaptık, ses gitmedi. Gerçi birebir bir şekilde atlattık, lafı uzatmayacağım. Dedim ki bu organizasyonu yapan yetkili kişi kimse onunla görüşmek istiyorum.
Hı.
Yetkili gelemedi.
Hı.
İşte bu noktada profesyonellik çok önemli. Çok zor bir iş yapıyorsun sen.
Maalesef.
O yüzden Amazon dedim. Bunu seni beğendiğim veya burcunun yansıması olarak demiyorum.
Maalesef.
Erkek egemen bir toplumda başarılarıyla otorite kurmuş bir kadınsın sen.
Otorite kurmaya çalışıyorsun. Teşekkür ederim.
Neden dedim burada oturacağımız alanda çocuklar ayakta kaldı, mikrofon yok. Ben ses sanatçısı da değilim, ben bilgimi paylaşmaya geldim. Niye böyle bir aksaklığa sebebiyet verdiniz? Türkiye'de bana göre naçizane benim yaşadıklarımdan yola çıkarak e, düşüncem şu. Herkes birbirini suçlayıp birbiriyle yarışmaktan organize olamıyor.
Tabii. Tabii.
O onu bu bunu.
Tabii.
Siz birbirinizle yarış haline girerseniz dedim, rica ediyorum ben bu çocuklarla bir şekilde bir yerde buluşurum ama beni dedim aktivitelerinizin içerisinde lütfen dedim çağırıp davet etmeyin.
Tabii. Bu kadar. Yazık.
Biz o suçlamaları bırakıp senin o çıkartacağın liste, herkes o sorumlulukları yerine getirse, iyi ekip iyi iş. Ben hep bunu söylüyorum.
Tabii.
Biz televizyona çıkıp bir şeyleri aktarırken veya bir kitabı yazarken birlikte çalıştığımız çalışma arkadaşlarımızın ürünü bu.
Tek başına sen dünyanın en yetenekli insanı da olsan, senin P R'ın yapılmazsa veya senin dediğin gibi doğru pazarlama teknikleriyle olman gereken yere konumlandırılmazsan, allemi cihan olsan boş.
Dahi olsan boş. Ha, bu kadar, bu kadar.
Buna idrak etmemiz gerekli.
Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Ben böyle tanımlıyorum.
Aynen öyle. Mesela bugün, şimdi senin burada bir sorumluluğun var. Bana bir saat verdin. O saatte orada olacak. Düşünebiliyor musun? Ben o saat gel- gelmek üzere beş dakika ve hala yokum. Sana o stresi yaşatmaya hakkım yok ki. Yani buna insan böyle bakar ya. Ne olursa olsun sen bir yayına hazırlanıyorsun. Şu anda sorumlulukların var. Seni izleyen birçok değerli izleyicin var. Senin için ekran başına geçmiş insanlar var.
Keza senin için öyle.
Ee, teşekkür ederim. Seni strese sokmanın ne manası var? Yani kaş yapayım derken göz çıkartıyorsun. Nereye geleceğim? Bir sanatçıya saat veriyorsun. Diyorsun ki şu saatte kuliste rica ediyorum.
Hı hı.
Yok. Ama olamaz ki bana bu stresi yaşatmaya ne hakkın var? Sonra ne oluyor? Benim bütün enerjimi alıyorsun sen. Bu sağa yansıyor, sola yansıyor, her şeye yansıyor. Oysa sen saatinde gelsen, kulisine girsen, huzurla işini yapsan, benim içim rahat etse, içeride bilsem, sesimi ışığımı kontrol etsem, organizasyonumun işte az önce söylediğim gibi o checklistimi düzgün yapsam da, işimizi yapsak da güle güle deyip gitsen.
Yansımaz mı?
Değil mi?
Kesinlikle.
Yani neden birbirimizi strese sokuyoruz? Yani ben sana hem bir ödeme yapıyorum bunun için, bir de senin stresini çekiyorum.
Tabii. Peki starlık anlayışını kıyasladığımızda mesela e, dünyaya bakıyorum, ben de takip ediyorum elimden geldiğince. Onlar hem o gizemlerini koruyup hem de e, onların hayran kitlesine çok olumlu mesajlar da verebiliyor.
Tabii.
Kaprisleri muhakkak, her, hiçbirimizin kaprisi yok diyemeyiz. Mesela ilk defa çıkacağım bir canlı yayında bilmediğim bir şey varsa o anda benim e, motivasyona her zamankinden biraz daha fazla ihtiyacım oluyor.
Hepimizin olabilir. Tabii. Çok doğal.
Ben bunu kendi adıma söyleyeyim.
Çok doğal. Çok doğal.
Ama belli bir işin markası veya starı adına her ne diyorsan olan insanların bence biraz daha bu noktalarda duyarlı olması lazım. Saatinden önce git oraya.
Rahatla.
Gel, rahatla, birlikte çalıştığın arkadaşların rahatla.
Trafik var. E trafik ol, olması mucize, değişik bir durum mu? Yani şimdi İstanbul'da trafik olması şaşılacak bir durum mu?
İstanbul'da yaşıyoruz.
Şimdi herkese soruyorum. Nasıl oldu da İstanbul'da trafik oldu mu? Ya belli zaten İstanbul'da trafik olacağı. Çık rahat rahat gel. Bak ben telaş etmedim. Geldim. Beni ekibin ağırladı. Ne güzel rahatladım. Senle karşılaştım. Yani şimdi o, o strese ne gerek var kardeşim?
Değil mi?
Belli değil mi? Sürpriz mi bugün buraya geleceğim benim? Hayır. Programımda var, takvimimde var.
Var.
Ki düşün yani bunu bir de parayla yaptırdığımız insanlar var. Profesyonelce ödemesini yapıp yapıyoruz. Yani ve düşünebiliriz yok. Yok, olamaz böyle bir şey ya. Bunu benim anlamama imkan yok. Ajda Pekkan'la e, bir defilede çalıştım. E, bir sosyal sorumluluk projesiydi. E, süperstarımız yürüyecek dediler. Provaya aldım. E, hiç hiçbir e, başarı tesadüf değil.
Kesinlikle.
Hocam diyerek başladı bana söze, hocam diyerek bitirdi. Verdiğim bütün direktifleri aldı ve işi tamamladıktan sonra da mutlu oldunuz mu dedi. Ee, ve ertesi gün beni arayarak sizinle çalışmak ne güzeldi dedi. Şimdi hiçbir işte başarı diyorum ya sürpriz değil kardeşim.
İnanılmaz sever ve saygı duyarım.
Ya şans var bir yere kadar.
Çok çalışkan bir kadın.
Hülya Avşar çalıştım aynı şekilde.
Al işte.
Hiç sıfır üzdü. Sıfır. Şimdi bu onlarla defilede çalıştığım için onları söylüyorum.
Tabii.
Konserinde çalışmadığım sanatçı yok gibi. Ama hiçbir başarı tesadüf değil.
Değil.
Yani şansla bir yere gidersin. Bir daha şans yaver gider, bir başarı daha elde edersin. Hadi Allah yürü ya kulum dedi. Biraz daha ama hiçbir şey tesadüf değil.
Evet. Değildir.
Muhakkak çok çalışmak ve mesleğinin gerçekten itinayla yapman, aşkla yapman. Bu, bu hikaye bu. Tembellik yaparak, aman olur nasıl olsa deyip bacağını uzatarak bu iş olmuyor.
Emek demeden yürümek, yürümeden koşmak yok.
Yan gel yat Osman yok arkadaşlar.
Yok.
Herkes işine bakacak. Herkes profesyonel olacak. Herkes kazandığı paranın hakkını verecek. Çok önemli bu. Bir kere e, kimsenin e, başarısını engellemek ve onu dediğim gibi strese sokmak gibi bir hakkımız yoksa herkes sorumluluğunu bilecek. Bak bu kadar basit bir şey söylüyorum.
Çok.
Yani sesçi arkadaş bile şu anda seni strese sokma hakkına sahip değil ya.
Değil.
Gel kardeşim düzgün yap provanı.
Aynen öyle.
Gelmiş işte pırıl pırıl hazırlanmış e, programın sunucusu.
Değil mi?
Sen de sorumluluğunu yap. Ki bakıldığında aslında e, ben hep şey derim e, organizasyonlara başlarken gecenin sunucusuna kaderinle baş başa bırakıyorum seni derim.
<laughs> Çok doğru.
Çünkü öyle bir şey.
<laughs>
Öyle. Ben kulağında in-ear'da varım ama sen kaderinle baş başasın. Yani çünkü seni sahnenin ortasına atıyorum ben.
Çok doğru. Aynen öyle.
Her türlü şey sana mal edilecek.
Jack.
Başarı ve başarısızlık sana mal edilecek.
Sızlık.
Ne hakkım var? Ben sana doğru metni vermezsem, anonslarını düzgün yazmazsam, gelecek anons yapacağın kişileri doğru isimlerin doğru soyadlarını yazmazsam, sen benim adımı Banu Noyan diye söylersen benim yazmamdan kaynaklı, bunun kabahati nasıl sana mal edilebilir? Ama öyle.
Senden öğrenecek çok şeyimiz var.
Teşekkür ederim.
E, yayın nasıl aktı gitti bilemedim. E, yayın sonuna geldik ama ben e, meslektaşlarına ve seninle birlikte çalışan insanlara söylemen gereken birkaç cümle nedir diye sorsam onlara ne mesaj vermek istersin?
Ee, ben bizim yaptığımız organizasyonlarla ilgili e, şöyle söylerim. Bizim bir iddiamız yok. Sadece itinamız var derim.
Şahane.
İddiamız yok. Bakın, iddia çok iddialı bir laf çünkü. İddia etmemek lazım. İtina edin, zaten yeterli.
Ee, bütün genç meslektaşlarımı ve bu işi yapan, yaptığını zanneden, e, büyük küçük. Bunu her yerde söylemek zorunda hissediyorum. Çünkü yaptığını zanneden çok insan var.
Lütfen söyle.
Senin de mesleğini yaptığını zanneden çok arkadaşımız var.
Öyle.
Ben onların birçoğuyla çalışıyorum. Dolayısıyla e, ben de seni.
Seviyorum seni.
E, o arkadaşları da anlıyoruz biz ama hani biraz itinalı yaparsanız, en azından bu işi gerçekten yapanlara saygı duyarsanız, e, biz de en azından size anlayışlı olmaya çalışırız. Hem saygısız hem laubali olursanız karşınızda zaman zaman bizi bulursunuz.
Ağzına yüreğine sağlık. Bir akrep kadını olarak gökyüzünün tüm güzellikleri, Jüpiter geri hareketinin öğretici yansımaları hayatındaki tüm ışıksız noktaları aydınlatsın diliyorum. İyi ki geldin, şeref verdin.
Çok teşekkür ederim. Davet ettin, sağ olun.
Haftaya cumartesi aynı saatte farklı konu ve konuklarla sizlerleyiz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.